This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Fenerbahçe'nin Feyenoord'la oynayacağı maçların tarihleri ve saatleri belli oldu. Üçüncü ön eleme ilk maçı 6 Ağustos'ta oynanacak. Saat 22'de başlayacak deplasman karşılaşması. Rövanşı 12 Ağustos'ta Kadıköy'de saat 20'de oynanacak. İki maçın tarihleri ve saatleri böylece UEFA tarafından açıklandı. Hemen kampla ilgili birkaç bilgi verelim. Kampa bir gidelim. Benfica maçıyla kamp sona erecek. Yarın akşam saat 22'de S Sport'tan yayınlanacak karşılaşma. Fenerbahçe zaten oranın en güçlü takımı diyebileceğimiz takımlardan biri. Biliyorsunuz orada da 3 önemli takım var. Porto var, Benfica var ve Sporting Lisbon var. Benfica ile karşılaşacak gerçek bir ölçüm olacak Fenerbahçe açısından. Şunu söyleyebiliriz. Becao ve Mert Hakan maçta olmayacak. Onu söyleyelim. Ve bir başka önemli nokta, kamp çalışmaları sırasında dikkat çekici isimlerden birisi Mimovic oldu. Biliyorsunuz geldiği gün Mimovic'i göndermek istiyordu Mourinho. Yani ondan yararlanma düşüncesinde değildi ama bir anda Mimovic kamp performansıyla ciddi manada bir avantaj sağladı, onu söyleyebiliriz. Şimdi kararını değiştirme noktasına geldi Mourinho. Bakalım Mimovic'in bu kamp sürecindeki çalışmalarının başarısını ikinci süreçte de devam ettirebilecek mi? Bu arada Diego Carlos'a Leeds United'ın talip olduğunu söylememiz lazım. Tabii ki oradan geldiği için orada bir tanınırlığı var. Onun avantajını kullanıyor. Onu da özellikle söylememiz lazım. Jhon Duran'la yapılan bir transfere geçeceğim. Bir röportaj var. Yanılmıyorsam Anadolu Ajansı yaptı röportajı. Şöyle bir klasik, zaten hepiniz biliyorsunuz. Galatasaray'a gol atıp gerçek Fenerbahçeli olmak istiyorum diyor ki bu zaten genel anlamda Galatasaraylı ve Fenerbahçeli futbolculara geldikleri gün söylenen bir ritüel. Onu özellikle söyleyelim. Ve şöyle bir nokta var. Tabii ki en çok merak edilen konu acaba Osimhen'le kıyaslandığında kim daha önde cümlesi. Tabii ki şimdi Türkiye'de pek çok spor sever, futbol severe sorsak Osimhen'in önde olduğunu söyleyecek. Çünkü Osimhen performansını biliyoruz. Yani Türkiye'deki performansını biliyoruz. Ama Jhon Duran daha kendini kanıtlamak zorunda şu anda o noktada.
Kıyaslamayı pek istemiyorum, pek hoşuma gitmiyor diyor. Ama yine de soruya yanıt veriyor. Tabii biraz da yanıt verirken de bir göndermesi de var. Ne o benden üstün ne ben ondan üstünüm diyor. Yani şu anda diyor, yani ikimiz de elit oyuncularız diyor. Doğru yani ama Osimhen'e de sorsa belki Osimhen de aynı cümleyi söyleyecek. Ve bir de şunu not almışım, idolüm de Zlatan İbrahimovic diyor. Böyle bir açıklaması var. Onu da özellikle vurgulamak isterim. Bu arada bir Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Ferdi Kadıoğlu ile ilgili bir haber var. Juventus'un oyuncuyu istediği doğrultusunda Brighton'dan alacağı doğrultusunda bir haber var. Onu da özellikle söyleyelim. Ve bir başka haber, şimdi biraz sonra transferi konuşurken size paylaşacağım bir Amrabat haberi var. Amrabat'la ilgili de Mourinho'nun açıklaması var. Mourinho diyor ki bir 6 numara gelmeden kesinlikle Amrabat'ı bırakmak istemiyorum diyor. Çünkü 6 numaralı bir oyun oynuyor. Yani ne zaman 6 numarası olmasa oraya mutlaka bir 6 numara bulma çabası içerisine giriyor. Onu özellikle söyleyelim. Şimdi transfere geçeceğiz tabii ki. Söylediğim gibi çok fazla zamanınızı almadan hemen çözmeye çalışacağım. Şimdi İrfan Can Kahveci'nin bir açıklaması var. Gitti mi, gidiyor mu, Beşiktaş'a gider mi derken bir anda bir açıklaması oldu. Ben Fenerbahçe'de şampiyonluk görmek istiyorum diyor. Bu da tabii onun artık Fenerbahçe'ye olan bağının güçlü olduğunu ve ayrılma gibi bir düşüncesinin olmadığını net bir şekilde ortaya koymuş oluyor. Şimdi kanat transferinde iki tane önemli isimden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi Armand Laurienté ve şunu da söyleyelim, İtalya'ya bir çıkarma yapacak Devin Özek isimlerden bir tanesi, Sassuolo'nun oyuncusu. Hatta şöyle söyleyelim, iki önemli İtalyan yayın kuruluşu da resmi teklifin gittiğini söyledi. Hatta dayandırdıkları da Sassuolo'nun CEO'su Carnevali'nin söylediği sözler. Evet, Fenerbahçe Armand Laurienté ile ilgileniyor, bir görüşmemiz de oldu diyor. Tabii burada görüşmenin olması transferin bittiği anlamına gelmiyor. 15-20 milyon euroluk bir beklentisi var Sassuolo'nun, yani o civarda. Ama geçen seneki performansına baktığınızda 26 yaşındaki oyuncunun gerçekten çok önemli bir kariyeri, daha doğrusu geçen sezonu var. 34 maç, 19 gol, 6 asistlik bir performans. Zaten Sunderland'a gitti. Orada hatta 20 milyon euroyu görmüştü. Ama işin neden bozulduğunu dürüstçe söyleyeyim, bilmiyorum. Onu özellikle söyleyeyim ama genelde İtalyan basını bu resmi teklifin gittiğini, artık transferin gün saydığını söylüyor. Bir başka kanat iddiası daha var.
Summerville'den bahsedelim. West Ham'ın oyuncusu. Fenerbahçe'nin oyuncuyu kiralamak istediği bilgisi var. Bu noktada da Mourinho'nun devrede olduğunu, Mourinho'nun istediğini söylüyorlar ya da yazıyorlar diyelim daha doğrusu. Galatasaray biliyorsunuz Sané'yi aldı, Fenerbahçe istiyordu. Barcelona Rashford'u aldı, yine Fenerbahçe istiyordu. Coman'da kalıyor. Dolayısıyla bir kanat iddiası. Oyuncu bir sol kanat oyuncusu Summerville ve Feyenoord'da yetişti ama orada çok fazla oynamadı. Onu da söyleyelim. Gerçekten de önemli oyunculardan bir tanesi. Hemen şu ilginç habere, çarpıcı habere geçelim. Fenerbahçe'nin Manchester City kalecisini transfer etmek istediği haberi bugün İngiliz basınında da var. Şimdi diyeceksiniz ki ne oluyor, Ederson mu? Yani biraz karışmıştı biliyorsunuz, Ederson olabilir demişlerdi. Ederson değil, Stefan Ortega'yı transfer etmek istiyor ve yakın bir temasta olduğunu söyleyebiliriz. 32 yaşındaki kalecinin geçen sezon 22 maçta 1909 dakika performansı var. Şimdi Ederson gidince kalacaktı. Yani Ederson Galatasaray'a gidecekti. Fakat şimdi gelen haberler Ederson'un satılmak istenmediği doğrultusunda Pep Guardiola kalsın diyor. Trafford'u alacaklar Burnley'den ama buna rağmen kalsın diye bir düşüncesi var. Böyle olunca tabii 3. kaleci konumundaki Stefan Ortega da ayrılmak istiyor. 32 yaşında bir kaleciden bahsediyoruz. Kaleci yaşı için çok yaşlı sayılmaz, ileri yaşta değil ama bir gerçek var ki öncelikle Livakovic gidecek. Livakovic gitmiyorsa bu işin olma ihtimalinin olmayacağını söyleyelim. Ve müthiş bir takas iddiası, yani daha doğrusu paket bir transfer var, onu söyleyelim. Douglas Luiz 2029'a kadar sözleşmesi var. Juventus'tan ayrılmak istiyor. Onu söylememiz gerekiyor. Juventus'la vedalaşacak. Fakat şöyle bir konu var. Igor Tudor'un Amrabat'ı istediğini söyleyebiliriz. Tutto Sport'un haberi. Şimdi kadroda düşünülmeyen oyuncuyu gönderelim. Yerine Amrabat'ı alalım diyorlar. Hatta yani İtalyan basınına baktığımda hem Tutto Sport'ta hem La Gazzetta dello Sport'ta bu paketin içerisinde çok enteresan, değişik bir konu. Filip Kostic'in de olduğu söyleniyor. Ama yani şimdi Archie Brown'u aldıktan sonra Oosterwolde varken böyle bir paketin içerisine Filip Kostic de girer mi? Ben çok fazla emin değilim. Daha doğrusu pek de inanmıyorum. Evet, genel anlamda Fenerbahçe'nin şöyle bir planlamasını sizlerle bahsettim. Artık Asensio ve Milan bitti, Milan Skriniar bitti sözlerini kullanmak istemiyorum. Zaten Onlarla ilgili gelişmeler imzaya kalmış durumda. Neden daha bekliyor onu da anlamış değilim. Yani kulüple anlaşıldı. Oyuncularla belki maaşta ufak tefek sorunlar var. Belki onun etkisi var ama sonuç itibariyle şunu söylemek lazım ki Feyenoord maçları da geldi. Ne zaman transferi yapacaksınız? Bu da bir soru işareti. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.